İnegöllülerin vatanseverlik hikayesi. Kurtuluş Savaşı sonrası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstikbal göklerdedir öngörüsüyle kurulan Türk Tayyare Cemiyeti tarafından hava gücünü kuvvetlendirme kampanyası başlatılmıştır. Türk halkı vatansever duygularla bu kampanyaya karşı adeta bir hayır yarışına girerek on yılda üç yüz elli bir uçak alarak Türk Silahlı Kuvvetlerine bağışlamıştır. İnegöl halkı da kendi aralarında topladıkları yardımlarla üç uçağı devletimize vermiştir. İnegöllülerin bağışlarıyla alınan uçak, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde İnegöl'e getirilerek isim çakma töreniyle İnegöl bir adını almıştır. Uçak, bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar ordumuz tarafından keşif uçağı olarak kullanılmıştır. bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz otuz dört yıllarında İnegöllüler iki uçağı daha aralarında topladıkları yardım paralarıyla Türk Silahlı Kuvvetlerimize bağışlamışlardır. Gökyüzüne İnegöl izini bırakan tüm geçmişimizin ruhu şad olsun.